Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime?
Tayyip Erdoğan, herkese tavsiye ediyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim abi, bu parti Allah belasını versin bu partinin.
1 milyar reyim olsa hepsi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın. 1 milyar.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Kime vereceğim ben? Sen kime vermem isteyin? Yok, kime vermem isteyin? Yok, anladık da kime vermek isteyin?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Kimden yana? Şimdi tutuklanmayın burada. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
<laughs> Teşekkür ederim. Türkiye büyük seçimi giderken Ordu, Fatsa ve Ünye'de sokağın nabzını tuttuğumuz kesintisiz seçim anketine Altın Ordu'yla başlıyoruz. Buradan başlayalım hemen. Ordu'da Filangör Caddesi'ndeyiz. Beyefendi, size kısa bir soru sorabilir miyiz? Anket yapıyoruz, kesintisiz seçim anketi. Size soralım hanımefendi. Evet, seçim anketi kesintisiz, herhangi bir şey yok. Siz oyunuzu kime vereceksiniz? Karar verdiniz mi?
Evet, reise.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tek soru tek cevap alıyoruz, bu kadar. Beyefendi, size de bir soru sorabilir miyiz acaba? Teşekkür ederim.
Benim oyumuz reise, dünya reise değil, dünya liderine.
Tek soru tek cevap. Size de soralım mı beyefendi? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Karar verdiniz mi acaba?
Kemal.
Tamam, teşekkür ederiz. Tek soru tek cevap alıyoruz. Kesintisiz seçim anketimiz devam ediyor. Hemen şöyle beyefendi. Çok özür diliyorum. Biz anket yapıyoruz ya, kesintisiz seçim anketindeyiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Karar verdiniz mi acaba? Biz anket yapıyoruz.
Kararsızım ben.
Ben kararlıyım. Ben mevcut reise devam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Beyefendi, sizin var mı cevabınız?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hemen ilerleyelim. Tek soru tek cevap anketimiz devam ediyor. Arabadan kaçtı. Arabaya da soracaktım. Şöyle ilerleyelim. Beyefendi, var mı sizin bir cevabınız? Küçük bir anket yapıyoruz. Teşekkür ederim. Hemen böyle sağ tarafa doğru ilerleyelim. Size de soru sorabilir miyiz beyefendi? Çok kısa seçim anketi yapıyoruz. Kesintisiz bir seçim anketi bu. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Kararsızım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de soralım mı beyefendi? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Karar verdiniz mi henüz?
Vallahi ben buralı değilim. Onun için kimseyi tanımıyorum.
Genel seçim olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Sustuğuma göre anlamışsındır.
Tamam, teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu'na ver.
Ediyorum.
Ben CHP'ye vereceğim bu sefer.
Tek soru tek cevap oldu.
Ben AK Partiliyim abi.
Tamam, siz de söyleyebilirsiniz.
Aynen.
Sıkıntı değil.
AK Parti'ye vereceğim.
Tamam, teşekkür ederim. Öyle devam edelim. Kesintisiz seçim anketimiz devam ediyor. Size de soralım mı acaba? Tek soru tek cevap olarak bir seçim anketi yapıyoruz. Eğer tamam, cevaplamazsanız sıkıntı değil. Beyefendi, size de soru sormak isteriz ama teşekkür ederim. Size de soralım mı beyefendi? Tamam, teşekkürler. Hanımefendi, tek soruluk bir seçim anketi yapıyoruz. Size de soralım ister misiniz acaba? Hayır. Gözlüğümü mü çıkarsam? Tam temas kuramıyorum. Hemen şöyle devam edelim.
Bir seçim anketi yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz acaba? Çok kısa. Hayır. Şöyle devam. Hanımefendi bir seçim anketi yapıyoruz. Cevaplar mısınız acaba? Çok kısa. Tek soru, tek cevap. Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Sağ olun. Teşekkürler. Beyefendi size de soru soralım mı? Cevaplamak ister misiniz? Tek soru, tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim. Cevabımızı aldık. Size de soralım mı acaba? Tek soru, tek cevap. Hayır. Böyle dönelim. Hemen. Beyefendi bir anket yapıyoruz. Katılmak ister misiniz? Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hemen şöyle gençlere doğru ilerleyelim. Gençler sizin de bir cevabınız var mıdır? Alalım mı? Hayır, almayalım. Şöyle gidelim. Çok kısa bir anket yapıyoruz. Hayır. Müthiş soru. Size de soralım mı beyefendi? Tek soru, tek cevap bir seçim anketimiz var. Cumhurbaşkanlığı seçimi için kime oy vereceksiniz? Düşündünüz mü şu an?
Düşünmedik şu an ama malum olan biz AK Parti.
Varsa kararınız söyleyin. Tamam. Çok teşekkür ederim. Tek soru, tek cevap. Sizden de alabilir miyim?
Hak edene. Hak edene.
Bir isim alalım, anketi size ekleyelim.
AK Parti'dir, o da AK Parti.
Bu ülke için 20 senedir kim baştaysa <laughs> 20 senedir devam.
Demek ki doğru.
Yapılanları unutmamak lazım. Yapılanları unutmamak lazım. Nankör olmamak lazım.
Sizden de bir cevap alabilir miyiz? Tek soru, tek cevap bir seçim anketi kesintisiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Var mı bir düşünceniz, kararınız?
Devlet memuru olduğum için açıklama şansım yok. Teşekkür ederim. Seçilecek olana hayırlı olmasını dilerim.
Tek soru, tek cevap bir seçim anketi yapıyoruz. Biz teşekkür ederiz. Bir anket yapıyoruz. Çok kısa soru cevap. Sizi de alabilir miyiz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Size de soralım mı acaba? Tek soru tek cevap bir seçim anketimiz var. Çok teşekkür ederim. Hemen şöyle ilerleyelim. Bu tarafa sorsak acaba. Size de soralım mı beyefendi? Çok kısa bir anket yapıyoruz. Ben teşekkür ederim. Çok özür diliyorum. Çok kısa bir seçim anketimiz var. Kesintisiz bir seçim anketi. Size de soralım mı acaba?
Seviyorum.
Cevap buyurun.
AK Parti.
Teşekkür ederim. Siz?
CHP kardeşim. Sonuna kadar CHP.
Teşekkür ediyorum. Aldık biz cevabımızı. Şöyle hemen ilerleyelim. Ordu'dayız. Seçim anketimiz kesintisiz şekilde devam ediyor. Tek soru tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Siz de cevaplamak ister misiniz acaba? Hayır. Rica ederim. Size de soralım mı acaba? Çok kısa bir anketimiz var. Tek soruluk. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz acaba?
CHP veriyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Tek soru tek cevap bir anket var. Hemen devam edelim. Bir soru sorabilir miyim acaba? Bir soru sorabilir miyim? Tek soruluk. Kesintisiz bir anket. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Kime vereceğim ben? Sen kime vermem isteyin? Yok, kime vermem isteyin? Yok, anladık da kime vermek isteyin?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Size de soralım mı beyefendi? Çok kısa bir anket yapıyoruz. Size de soralım mı? Çok özür dilerim. Hayır. Beyefendi çok kısa bir anket yapıyoruz. Size soru sormamızı ister misiniz? Hemen şöyle devam edelim. Çok özür dilerim. Çok kısa, çok yorum değil, çok kısa bir cevap alacağım. Ben kısa bir soru, kısa bir cevap. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Çok kötü sordun.
Çok kötü bir soru. Netleşmedi daha.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gençler size de soralım mı arkadaşlar? Ben rica ederim. Beyefendi size de soralım mı acaba? Çok kısa bir soru. Kesintisiz anketimiz devam ediyor. Hemen İlerleyelim. Beyefendi konuşmak istemiyor herhalde. Beyefendi size de soralım mı çok kısa acaba? Hayır. Hanımefendi çok kısa bir seçim anketimiz var. Soru sorabilir miyiz acaba cevaplamak isterseniz? İlerleyelim hemen, sokaklardayız. Altınordu'dayız. Çok kısa bir seçim anketimiz var. Kesintisiz seçim anketimiz var. Murat abi soru sorsam cevaplar mısın? Çok kısa bir seçim anketi. Tamam, sağ ol, teşekkürler. Çok kısa bir anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz? Hayır dedi. Beyefendiye soralım. Çok kısa bir seçim anketi yapıyoruz acaba. Cevaplamak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Çok kısa bir soru ve cevap verirsiniz.
Ben CHP.
Tamam, teşekkür ederim. Cevabımızı aldık. Hemen ilerleyelim. Hanımefendilere derken geri döndüler. Beyefendiye soralım. Çok kısa bir seçim anketimiz var. Kısa soru, kısa cevap. Cevaplamak ister misiniz acaba?
Buyurun.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Teşekkür ederim. Tek soru, tek cevap. Böyle de bir soru soralım. Kısa bir anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Tayyip Erdoğan'dan başka adam var mı?
Teşekkür ederim. Sizden bir cevap alabilirim.
Ben de Tayyip Erdoğan'a kullanacağım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tek soru, tek cevap. İlerliyoruz hemen. Şöyle beyefendiye de soralım. Teşekkür ediyorum. Size de soru sorabilir miyiz beyefendi? Çok kısa bir anket yapıyoruz. Tek soru, tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Karar verdiniz mi?
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Karar verdiniz mi?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde dünyanın tek lideri olan Cumhurbaşkanım Erdoğan'a vereceğim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tek soru, tek cevaplık bir anket.
Bu bir. İkincisi de 1 milyar reyim olsa hepsi Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'ın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
1 milyar.
Çok teşekkürler.
Cumhurbaşkanımız dünya lideri.
Teşekkürler.
Türkiye, bir dakika. Türkiye şimdi süper güç oldu. Şimdi ikiye katlanacak Türkiye, ikinci süper gücü olacak. Allah milletimize, devletimize keder vermesin, en yüce makamlara ulaşsın devletimizi, milletimizi.
Sağ olun. Sizin var mı? Tek soru, tek cevap seçim anketinde.
Tek cevap benim AK Parti.
Dünya duysun benim dediğimi bak.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Dünya duysun.
Süper. Teşekkür ediyoruz. Size de soralım mı hanımefendi? Tek soru, tek soru, tek cevap bir seçim anketiniz var. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Ben mi? Hiçbirine.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Kesintisiz bir anketimiz var.
Teşekkür ederim. Kesinlikle teşekkür.
Çok teşekkürler. Gençler oy vereceksiniz. Size de soru soralım mı? Yaşınız istiyorsa. Oy kullanıyor musun? Evet. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksin? Tek soru.
Sinan'a ona vereceğim.
Tamam, teşekkürler. Tek soru, tek soru. Size de soralım. Buyurun gelin. Kaçmayın. Gel. Size de soralım. Size de soralım. Buyurun.
Kılıçdaroğlu, evet.
Tekrar alalım. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu elbette ki, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen böyle ilerleyelim. Hanımefendi çok kısa bir soru sorabilir miyiz acaba? Anket yapıyoruz. Size de soralım mı acaba? Çok kısa bir anket. Hayır. Şöyle gidelim. Size bir soru sorabilir miyiz acaba? Teşekkür ederim. Hemen ilerleyelim. Seçim anketi devam ediyor. Kesintisiz seçim anketimiz devam ediyor. Şöyle bu tarafa doğru mu gidelim? Böyle gidelim. Ordu'dayız. Seçim anketimiz devam ediyor. Beyefendiye soralım hemen şurada. Beyefendi çok özür dilerim. Kısa bir anket yapıyoruz acaba. Soru sorsam? Hayır. Teşekkürler. Size de soru sorabilir miyiz? Çok kısa bir soru. Cevap alacağız.
Hemen ilerleyelim. Tekrar kesintisiz anket devam ediyor. Çok kısa bir soru sorabilir miyim acaba? Anket yapıyoruz. Beyefendi size de sorsam olur mu? Çok kısa. Çok kısa kesintisiz bir seçim anketimiz var. Ordu'dayız. Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Cumhur İttifakı.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Size de soralım mı arkadaşlar? Tek soru tek cevap bir seçim anketi. Beyefendi size de soru sormamı ister misiniz? Tek soru tek cevap bir seçim anketindeyiz.
Ne, seçim için mi?
Evet, seçim için. Hayır, tamam. Hanımefendi size bir soru sorsam uygun mudur acaba? Tek soru tek cevap bir seçim anketi yapıyoruz. Tek soru soracağım, tek cevap vermek isterseniz yayınlayalım. Kesintisiz bir seçim anketi. Yorum nasıl? Ordu'nun. <laughs> Ordu diyorum. Ordu buranın. Hayır, normal biz ortadayız. Hangisi? <laughs> Beyefendi size de soru soralım mı ister misiniz? Teşekkür ederim. Hanımefendiye de soralım mı? Sormayalım mı? Hayır. Tek soru tek cevap bir anket yapıyoruz. Katılmak ister misiniz acaba? Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Kimden yana? Şimdi tutuklanmayın burada. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Soruyu da ben sordum çünkü. Beyefendi size de soralım mı acaba? Tek soru tek cevap bir seçim anketimiz var. Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız? Tekrar alabilir miyiz?
Kılıçdaroğlu.
Sizden de hanımefendi alabilir miyim?
Hayırlısı diyeyim.
Tamam, teşekkür ediyorum. Kesintisiz seçim anketi için Ünye'deyiz. Hadi başlayalım. Buyurun. Merhabalar, iyi günler. Çok hızlı bir soru sorabilir miyim? Seçim anketi yapıyoruz. Ünye'ye geldik biz de. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Çok zor bir soru ya gerçekten.
Tek cevap alırsam, eğer verirseniz.
Verelim ya, verelim oğlum. Bak, evet. Ver. Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii, süper. Sizin?
Yani babama katılıyorum ya.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Babama katılıyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu. Siz kime oy vereceksiniz Cumhurbaşkanı?
Biz de inşallah insanların birbirini kime sevdirecekse güzel insanlar birbirini sevsin. Ben ona vermeyi düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu dedi.
Kılıç.
Tamam, süper.
Kemal Kılıçdaroğlu, Seyit Torun.
Sizin var mı bir cevabınız? Merhabalar, pardon. Hızlı bir anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Tamam. Teşekkürler. Hızlı geçtiler. Hemen böyle bir gidelim. Bir anket yapıyoruz da cevap vermek ister misiniz acaba? Tamam, teşekkür ederim. Merhaba, çok özür dilerim. Bir anket yapıyoruz, cevap vermek ister misiniz? Çok hızlı bir soru. Müthiş. Arkamıza doğru gidelim. Buyurun. Merhabalar, iyi günler. Çok hızlı bir anket, soru ve cevap. Cevap vermek ister misiniz? Siz ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kim partideyiz ona veriyorum. Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Buraya doğru şöyle gidelim mi? Önce hanımefendilerden başlayalım isterseniz.
Çok özür diliyorum. Hızlı bir soru cevap yapabilir miyiz acaba? Bir anket yapıyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Size yapalım mı? İster misiniz? Yok. Rica ederim. Ne demek? Şöyle size soru sormak isteriz. Böyle devam edelim. Nereye? Bu taraftan mı gidelim? Ya da arkadan da gelen var. Hemen şöyle bir beyefendiye soralım mı? Çok özür diliyoruz. Bir anket. Size soralım mı? İster misiniz? Çok hızlı bir anket yapıyoruz. Tek soru tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeli?
Tayyip'e.
Tamam, süper. Aldık cevabımızı. Var mı sizin cevabınız acaba? Çok hızlı soru cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime Tamam, mükemmel.
Tayyip Erdoğan.
Aldık. Siz dediniz. O zaman ikinciyi almayalım. Var mı sizin bir cevabınız? Tek soru tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Başka kime vereceğiz?
Cevap aldık. Size soru sormak istiyoruz. Cevaplar mısınız acaba? Siz soru soralım mı beyefendi? Yok. Şöyle gidelim. Size soralım mı? Uygun mudur? Yok. Siz ister misiniz? Soru soralım mı? Tek soru tek cevap bir anket yapıyoruz. Ünye'deyiz bugün. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhur İttifakı'na vermek istiyorum. Cumhur İttifakı'na.
Cumhur İttifakı'na, tamam. Buyurun. Nereye? Şöyle bir daha geri dönelim. Size de bir mikrofondan alsam cevabı çok güzel olacak.
Cumhur İttifakı.
Tamam, aldık cevabımızı. Buyurun. Nereye? Hanımefendiye mi? Gitti. Çok gitti ama. Uzaklığa gitti. Size soru soralım mı beyefendi? Cevaplar mısınız acaba? Seçim anketi yapıyoruz. Tamam. Nereye? Tamam, böyle gidelim. Merhaba, size de soralım. Soralım. Tamam. Soru sormak istiyoruz da cevaplar mısınız acaba? Size de soralım isterseniz. Cevaplarsanız soru sorayım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu.
Aldık. Şöyle şu tarafa doğru gidelim mi? Ya da buraya da soralım. Merhabalar. Anket yapıyoruz. Çok hızlı soru cevap. Cevaplamak isterseniz size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Erdoğan'a vereceğiz. Erdoğan.
Tamam. Siz?
Ben Kılıçdaroğlu kardeşim.
Tamam. Aldık cevabı. Şöyle şuraya doğru gidelim mi Kerim? Ünye sokaklarındayız bugün. Merhabalar. Rahatsız ettim, özür dilerim de. Tek soru tek cevap bir anket yapıyoruz. Bugün Ünye'ye geldik. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Onu şeyde vereceğim. Kılıçdaroğlu.
İçeride havuz var ya. Oraya girince o şimdi söylemem onu.
Söylemez misiniz? Sizi tekrar alabilir miyim?
Kılıçdaroğlu.
Tamam. Aldık buradan da cevabımızı. Hemen arkaya doğru ilerleyelim. Buraya da eğer cevap alabilir miyiz acaba? Merhabalar. Çok özür diliyorum. Tek soru tek cevap için Ünye'ye geldik. Açık. Şu an açık. Ben de açık. Düğmesi açık. <laughs> Yok biz onu... Biz Ordu Yorum Gazetesi reklam değil. Sadece biz siyasi bir soru soracağız. Tek soru tek cevap. Kim ne cevap verirse biz de sizden cevap almak için geldik. Var mı, cevaplar mısınız? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy verirsiniz? Hayır, biz ortadayız. <laughs> Onu siz cevaplayacaksınız. Var mı cevap?
Sen yola unsuz çıkamazsın.
Tamam, teşekkür ediyorum. Var mı sizin cevabınız? Ben teşekkür ederim. Şöyle beyefendilere doğru gidelim. Çok özür diliyorum. Cevaplar mısınız? Ünye'ye geldik biz.
Siyasi görüş belirtemiyorum ama
Tamam. Tamam siz?
O belirtebilir.
O da belirtmek istemiyor sanırım. Tamam, şöyle şu tarafa doğru gidelim. Soru sormak istiyoruz ama cevaplar mısınız acaba? Yok. Kaç oldu, saydın mı? Yok. Şöyle bu tarafa doğru gidelim. Soru soracağız ama cevaplamak ister misiniz? Tek soru tek cevap. Çok kısa bir soru soracağım. Çok kısa bir cevap. Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki de Cumhur İttifakı.
Tamam, teşekkür ederim. O da ikinciyi almayalım o zaman. <laughs> Teşekkür ederim. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Nereye gidelim? Böyle gelelim. Çok özür diliyorum. Tek soru tek cevap bir anket yapıyorum. Cevaplamak ister misiniz acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi düşünce <laughs> fikrimi şu an söyleyemiyorum.
Tamam. Sizin var mı cevabınız? Yok. Hanımefendi? Yok. Tamam. Sen oy kullanıyor musun? Tamam. Oy kullanıyorsan cevap söyle.
Tayyip'e veririz. Kime vereceğiz?
Doğru. Aldık cevabımızı. Buyurun şöyle şu tarafa doğru gidelim. Böyle ilerleyelim. Özür dilerim, bir anket yapıyoruz da cevaplar mısınız acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Tamam, süper. Aldık cevabımızı. Siz cevaplar mısınız acaba? Tek soru tek cevap anket, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya bu sorulacak soru mu şimdi yani böyle bir ortamda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan başkasına oy verilir mi yani? Tabii ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, dünya liderimize.
<laughs> Biz de aynı, ben de aynı şekilde. Recep Tayyip Erdoğan.
Aldık. Şöyle beyefendilere doğru gidelim mi? Bize bakıyorlar. Size soralım mı? Çok pardon. Bakma şimdi biz tek soru tek cevap anket yapıyoruz. Size de sormak istiyoruz. Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuzu kime vermek istiyorsunuz?
Erdoğan'a tabii ki. Recep Tayyip Erdoğan, dünya lideri.
Aynen.
İsim verseniz biz de hemen not
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Yayınlayacağız. Müthiş. Kime, nereye? Gel buyurun. Size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Tek soru tek cevap bir anket.
Demokratik bir insan olarak Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti lideri Meral Akşener'e vereceğim efendim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Size de soralım mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Sor. CHP, CHP.
Tamam,
Kılıçdaroğlu bıktı millet, bıktı.
Teşekkürler, sağ olun. Soralım, soralım. Biz böyle geçtik ama özür diliyorum. Buyurun. Siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanı seçiminde?
Kime oy verelim biz Cumhurbaşkanı olarak ondan sonra?
Geleceğim.
Vatan hainine mi verelim yoksa kime verelim?
Tek soru tek cevap alıyoruz.
Tek soru ondan sonra oylar Recep Tayyip Erdoğan'a.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok, çok teşekkürler. Hanımefendilere mi gelelim? Buyurun. Size de hemen soralım. Siz kime vermeyi düşünüyorsunuz oyunuzu Cumhurbaşkanı seçiminde?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sizden de isim alabilir miyim?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nereye doğru gidelim? Şu tarafa doğru gidelim mi?
Ünye sokaklarındayız bugün. Ve Cumhurbaşkanlığı seçimi tek soru tek cevap anket yapıyoruz. Hemen yine buralara doğru bir beyefendiyle cevaplar mısınız acaba? Tek soru tek cevap bir anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Tamam, teşekkür ederim. Biz aldık cevabımızı. Hanımefendi siz de cevaplamak ister misiniz acaba? Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Hemen size de gelelim isterseniz. Oy kullanıyorsunuz ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Tek soru tek cevap. Ha, kullanmıyor musun? Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Buyurun. Oo Furkancığım, sana da soralım. Şu an yayındayız. Tek soru tek cevap. Kime vermeyi düşünüyorsun oyunu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sana geleceğim ben birazdan. <laughs> Evet beyefendi, soru soruyoruz. Cevaplamak ister misiniz acaba? Bir anket yapıyoruz çok kısa. Tek soru tek cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun. Hemen beyefendi siz de cevaplamak ister misiniz acaba? Soru sorsak. Hemen buradaki beyefendiye geçiyorum. Tek soru tek cevap bir anket yapıyoruz. Cevaplamak isterseniz cevabınızı alabiliriz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben mi?
Evet. Herkesin bir oy hakkı var. Biz de size geldik, soru sorduk.
Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hemen böyle gidelim. Siz cevaplamak ister misiniz beyefendi? Tamam. Teşekkür ediyorum. Soru sorsak cevaplar mısınız acaba beyefendi? Türkçe evet. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Bir daha söyler misiniz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Evet, tek soru tek cevap anket yapıyoruz. Cevaplamak isterseniz sizin de cevabınızı alalım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime veriyorsunuz?
İYİ Parti ve Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kime soralım? Beyefendi size de soralım istiyorsanız. Ünye'ye geldik. Tek soru tek cevap bir anket yapıyoruz. Cevap vermek isterseniz sizin de cevabınızı alalım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu anda kararsızım.
Kararsızsınız. Teşekkür ederim. Sizin çok çok teşekkürler. Kesintisiz anketimizi Ordu'nun Fatsa ilçesine devam ediyoruz. Buyurun devam edelim. Fatsa'dayız ve anket sonuçlara bakalım burada ne olacak. Beyefendi size soralım mı? Hanımefendi size soralım mı? Çok kısa bir soru. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi size soru soralım mı? Kesintisiz anketimiz var. Çok kısa soru ve cevap. Tamam, teşekkür ediyorum. Şöyle, evet çok kısa. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim abi, bu parti Allah belasını versin bu partinin.
Çok kısa hemen cevap aldık. Teşekkürler. Hemen şöyle ilerleyelim. Beyefendi soru sormak istiyoruz. Cevaplar mısınız acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz? Çok kısa soru ve cevap.
Reis, reis.
Teşekkür ediyorum. Cevabımızı aldık. Çok sağ olun. Size de soralım mı acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz? Cevaplamak ister misiniz?
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Hemen böyle devam edelim. Beyefendi anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Hemen böyle gelelim. Hanımefendi soru cevaplamak ister misiniz? Anket yapıyoruz. Size soralım mı hanımefendi? Böyle sağ tarafa, sol tarafa dönelim. Size soralım mı? İster misiniz? Biz teşekkür ederiz. Hanımefendi size soralım mı? Hemen şöyle gidelim.
Anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz? Teşekkür ediyorum. Beyefendi size soralım mı? Anket yapıyoruz. Çok kısa soru ve cevap. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla bir yumurta 3000 lira da 6000 liraya yiyecek değilik bundan sonra da. Bir yumurta 3000 lira. İyi Parti'ye vereceğim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin var mı aklınızda bir isim Cumhurbaşkanı seçiminde?
Kime vereceğimiş?
İyi Parti dedi ama. Kendisi, siz
Ben düzen bozulmasını istiyorum.
İsim verir misiniz?
Tayyip'e vereceğim.
Teşekkür ediyorum. Biz cevabımızı aldık. Var mı size hanımefendi soralım mı? İster misiniz cevap vermek isterseniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Biz cevabımızı aldık. Size soralım mı? Size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime?
Tayyip Erdoğan. Herkese tavsiye ediyorum. Tayyip Erdoğan.
Size?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi siz cevaplamak isterseniz. Mikrofon alabilirsek.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Size de soralım mı hanımefendi? Cumhurbaşkanlığı seçimiyle alakalı anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Teşekkür ediyorum. Cevap aldık. Hemen böyle devam edelim. Beyefendi siz cevaplamak ister misiniz? Çok kısa soru ve anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Vallahi sorarsan hiçbirine vermeyeceğim.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Ama şey söyleyeyim, milletvekilini sorarsan Söyleyeyim, Ordulu kimse ona vereceğim.
Bir daha söyleyin hemen. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Beyefendi siz de cevaplamak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Başka yok. Tayyip Erdoğan. Halil İbrahim Uslu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Beyefendi çok kısa anket yapıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hemen böyle ilerleyelim. Size de soralım mı, oy kullanacaksınız? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben gizliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür Çok sağ olun.
gerek yok.
Teşekkür ederim. Beyefendi size de soralım mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hızlı bir şekilde aldık. Sizden de cevap alabilir miyiz acaba? Çok hızlı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Siz de cevaplar mısınız? Var mı? Ben teşekkür ederim. Siz de oy kullanacaksanız sizden de cevap alalım çok hızlı bir şekilde.
Sinan Oğan.
Sinan Oğan.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Cevabımızı aldık. Beyefendi size de soralım mı Cumhurbaşkanlığı seçiminde? Ha, sordu mu? Tamam, pardon, özür dilerim. Şöyle bu tarafa doğru hemen ilerleyelim. Şuraya beyefendi çok kısa anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben konuşmuyorum.
Tamam. Tamam. Siz cevaplamak ister misiniz? Kısa. Ben teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Şöyle kameraya doğru.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Var mı sizin bir cevabınız?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beyefendi siz cevaplamak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı bir kararınız şu an?
Ne için?
Anket yapıyoruz çok kısa. Soru ve anket. Ordu'da Ünye'den geldik. Fatsa'dayız. Az sonra da Altınordu'ya gideceğiz. Sizin varsa bir cevabınız alalım.
Ben Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hemen hızlı bir şekilde size de soralım mı? Var mı sizin bir cevabınız? Şöyle ilerleyelim. Beyefendi size bir soru soralım mı? İster misiniz? Tamam, çok teşekkür ederim. Oy kullanan varsa size soru soralım mı hanımefendiler? Yok. Hemen.
Bu şekilde buraya doğru ilerleyelim. Hemen anket yapıyoruz beyefendi. Cevaplamak ister misiniz acaba size de sorsam? Beyefendi anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz? Size de soru soralım. Size soru soralım, ister misiniz cevaplamak? Çok teşekkür ederim. Hemen hanımefendi bir anket yapıyoruz. Cevaplamak isterseniz size de alalım. Evet. Size de soralım mı beyefendi? Hayır. Hemen bu şekilde ilerleyelim. Çok kısa bir anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz acaba? Size bir soru soralım. Efendim? <laughs> Sormayın dedi. Size de soralım mı hanımefendi? Size de soralım mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı bir kararınız?
Var.
Söylemek ister misiniz?
Söylerim, ben çekinmem.
Tamam, buyurun lütfen.
Reise vereceğim. Kime vereceğim daha?
Teşekkür ederim. Biz cevabımızı aldık. Size de soralım mı acaba? Hemen şöyle dönelim. Beyefendi anket yapıyoruz. Cevaplamak ister misiniz acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı bir kararınız şu an?
Ya ne diyeyim ki?
Bir isim verirseniz biz de bunu hemen anket notlarımıza ekleyelim.
Yeter artık.
Tamam. Sizin var mı bir kararınız? Buyurun.
Bence de yeter artık.
Var mı bir isim? Ankete ekleyebilir bir isim verirseniz.
Evet. Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Var mı hanımefendi sizin? Varsa sizi de alalım. Soru soralım mı size beyefendi? Çok kısa bir anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı bir kararınız?
Şu an bir kararsızım. Kararım yok. Teşekkürler.
Beyefendi sizden bir cevap alabilir miyim?
Tabii. Ben Tayyip diyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Beyefendi size de soru soralım mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Hızlı bir anket yapıyoruz. Siz de cevaplamak ister misiniz beyefendi? Evet. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir kararınız var mı? Oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Buyurun lütfen.
CHP.
Tamam, teşekkür ediyorum. Hemen hızlı cevabımızı da aldık. Size de soralım mı beyefendi? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Tekrar alabilir miyim?
AK Parti.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hemen böyle sol tarafa sağ tarafa gidelim. Sizden de cevap alabilir miyiz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Çok yaşa.
Şu anlık.
Kararsız mısınız?
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum. Varsa cevaplamak isteyen çok kısa bir anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir kararınız var mı? Oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hızlı cevap alalım siz.
Aynen.
İsim alırsak anket ekleyelim.
Tayyip Erdoğan.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size de soralım mı? Acaba Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermek istiyorsunuz? Hızlı bir cevap, soru, anket yapıyoruz. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Beyefendi size de soru soralım mı? Çok hızlı bir şekilde. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz? Karar verdiniz mi şu an için?
Verdik abi.
Eğer söylerseniz kameraya Tamam, çok teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Hemen hızlı bir anket yapıyoruz.
Biraz da iyisin ya.
Buyurun.
Biraz da iyisin.
Doğru, haklısın.
Yeter daha 20 seneden.
Biz ortadayız. Hemen şöyle devam edelim hanımefendi. Kısa bir anket yapıyoruz. Cevaplamak isterseniz size de alalım lütfen. Tamam, teşekkür ediyorum. Size de alabilir miyiz hanımefendi? Kısa bir anket yapıyoruz, soru cevap. Hayır, teşekkür ederim. Hemen buraya doğru ilerleyelim.
Soru soralım mı beyefendi size de? Çok kısa bir anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Ünye'den geldik, şu an Fatsa'dayız. Birazdan da Altınordu'ya gideceğiz. Eğer sizin de bir cevabınız varsa alalım.
Kime oy vereceğiz?
Siz bir cevap verirseniz biz onu ankete ekleyelim.
Millet diyelim.
Tamam, teşekkür ediyorum. Var mı sizin bir cevabınız?
Ben yorum.
Yok. Sizin yorumunuz var mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Buradan hemen sırayla bir cevap alırsak ankete ekleyelim.
Zafer işareti yapanlara vermeyeceğimiz kesin.
Bir isim verirseniz.
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Şöyle var mı cevaplamak isteyen?
Benim yaşım kurtarmıyor, ben oy veremiyorum.
Tamam, var mı sizin? Yok.
Aynı Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.